Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes.
Ben Tunahan.
Bu videoda sizlerle birlikte Tuna'nın P10 Plus'tan P50 Pro'ya geçişini konuşuyoruz. Evet, Tunahan'la ortalama 2 yıldır tanışıyoruz ve kendisini tanıdığımdan beri Huawei P10 Plus kullanıyor. Tabii çok yakın bir zamana kadar artık Huawei P50 Pro'ya geçiş yaptı.
Evet.
Ya dedim abi teknoloji yayınıyız, Donanım Haber'deyiz. Hani artık P10 Plus'tan <laughs> P10 Plus'tan dedim geç P50 Pro'ya, yani elimizde en güçlü telefonu var Huawei'nin artık.
Israrlarla geçtim bu arada hani gerçekten.
Yok dedi ben P10 Plus'tan memnunum filan derken aklına girdik ve şu an kendisi P50 Pro kullanıyor.
Enes bir video projesi fikriyle geldi bana ve dedi ki madem elimizde hem P10 Plus var hem P50 Pro var. Sen bunu kullanan birisi olarak bu yeni modeli de bir kullan. Arasındaki farkları konuşalım. Google servislerinin olduğu bir Huawei telefondan Google servislerinin olmadığı bir Huawei telefona geçiş yaptım.
Aynen.
Bu süreçte nelerin eksikliğini çektim, ne gibi artıları oldu? Bunları elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağım.
Şimdi ben güzel sorular hazırladım. Bazı özellikleri de şu an önümdeki tablete açtım. Bu Huawei P10 Plus modeli 2017 yılında çıkmış bir cep telefonu. Sen de şu an en güncel Huawei telefonlardan bir tanesi kullanıyorsun. P50 Pro.
Evet, arada 5 yıl var.
Evet.
Ciddi bir süre telefon dünyası için.
Kesinlikle öyle. 2021 sonlarına doğru çıkmış olsa da Türkiye pazarına 2022 yılında girmiş bir cihaz oldu.
Evet.
Huawei P50 Pro modeli. Şuna değinmek istiyorum Tunan. Neden bu zamana kadar Huawei P10 Plus'ı değiştirme gereği duymadın? Yani ne sundu da sana yani bu cihazı tutabildi kendisi? Şöyle de gösterelim.
Şöyle bir şey var. Ben bu telefonu ilk aldığım dönemde, daha almadan önce bir böyle teknoloji mağazasına gitmiştim. Orada beğenmiştim zaten. Satıcı arkadaş demişti ki ya abi 6 GB RAM'i kullanan uygulama yok. Gerek yok böyle bir telefona demişti.
Abi yapmayın şunu ya. Şunu yapma ya.
Ben aslında böyle o dönemin fiyat skalasında böyle 1500 liralarda bir telefon bakıyordum kendime ki o zaman alınabiliyordu. Şimdi olamıyor öyle bir şey ne yazık ki. Gitgide hani şunda şu özellik varmış, aa şu telefonda bu özellik varmış, şu da olsa iyi olur derken o fiyat biraz yukarılara tırmandı. Yaklaşık 2800 TL civarlarına da bu telefonu aldım. O zaman için bile döneminin ötesinde bir telefondu. Yine amiral gemi bir modeldi. Zaten bir P serisi, bir Mate serisi olarak Huawei sürekli amiral gemilerini güncelliyordu.
Evet.
O dönemde aldığımda da zaten oldukça yeterli bir telefondu. Yıllar boyunca da beni idare etmeye devam etti. Ha şu oldu. En son Android sürümünü mesela almadı.
Ama belli bir yıl geçti tabii.
Belki ekran kas oranı olarak yeni telefonlar gibi değil, 16'ya 9 bir ekranı var. Ama özellikleri beni tatmin ediyordu açıkçası. O yüzden kullanmaya devam ettim. Bir de şöyle bir insan değilim. Her ne kadar teknolojinin içinde olsak da aman her şeyin en yeni çıkanı bende olsuncu değilim. Aldığım bir şey beni idare ediyorsa bozulana kadar genelde onunla devam etme taraftarıyım. Ama bozulursa da yeni bir şey alacaksam da olabilecek, yani elimdeki imkanlarla alabileceğimin en iyisini almaya çalışıyorum diyeyim.
Yani şunu kısaca özetleyebilir miyiz Tunan? Ben bu telefonun 2022 yılına kadar kullandım. Kamerası olsun, işlemcisi olsun, bataryası olsun beni memnun edebildim diyorsun.
Her açıdan değil. Batarya evet memnun etti. Gerçi son zamanlarda biraz daha çabuk bitiyordu ilk zamanlara göre.
Fotoğraf çekim performansı çok çok iyiydi.
Ki gerçekten 2017 yılında çıkmış bir cihaza göre çok güzel fotoğraflar çekiyor. Fotoğraf örneklerini şuralara buralara koyarız.
Ve video tarafında biraz sıkıntılıydı ama ben zaten hani kurgu montaj işleriyle de uğraştım ve bunlarla uğraşmayı ayrıyetten sevdiğim için genelde çektiğim şeyleri bilgisayarda işte Premiere'de veya Photoshop'ta editleyerek istediğim sonuca ulaşabiliyordum ama tabii zahmetli bir yöntem. Yine de tabii şimdi P50 Pro'ya geçince o tarafta da konuşuruz. Orada bir uçurum var.
Evet, ciddi bir uçurum var. Yani genel olarak aslında görüşlerim bu şekilde.
Evet.
Şimdi iki cihazı kıyaslayacağız. Teknik özellikler üzerine gideceğiz ama ben ilk olarak yazılıma değinmek istiyorum. Sen Android olan bir cihazdan içerisinde EMUI 12 olan ve içerisinde Google Play olmayan bir cep telefonuna geçiş yaptın.
Evet.
Huawei P50 Pro modelini. Abi yaşadığın ilk sıkıntı neydi?
Yaşadığım ilk sıkıntı
Şöyle de gösterelim P50 Pro'yu.
bir kere yani telefondan telefona nasıl geçiş yaptım? Huawei'nin Phone Clone uygulamasıyla mevcut telefonumdaki bütün uygulamaları tüm geçmişleriyle birlikte yeni telefona aktardım ama bazı uygulamalar çalışmadı.
Çok basitti o.
Örneğin mesela Google haritaları ilk başta çalışmadı. Her ne kadar konum izni versem de kararlı bir şekilde çalışmasını sürdüremedi. İşte İstanbul Kart uygulaması markete geldi diye haberlerini bile yapmıştık zamanında ama uygulama marketinde bulamadım. Sonrasında bir emülasyon yöntemiyle çalıştırmayı denedim. Bu sefer para atarken NFC üzerinden İstanbul kartımı böyle okutamadım. Bir hata oluştu. Bayağı böyle Alo 153'lere falan <laughs> gittim. Param içeride kaldı gibisinden. Öyle bir sıkıntı yaşadım. YouTube vesaire hep bazı uygulamalar üçüncü parti sitelerden indirmeniz gerekiyor ki kendi app galerisi sizi böyle APK Pure tarzı sitelere yönlendiriyor.
Bu aslında güzel bir detay. Hani senin aramana gerek kalmıyor.
Hı hı.
Burada Petal Search'ün bir desteği var. Arama yaptığın an direkt orada aslında sanki App Gallery'ymiş gibi gösteriyor ama yükle dediğin an seni sitenin içerisine atıyor.
Evet. Evet. Ya aslında baktığın zaman zaten içine yüklediğimiz uygulamalar bayağı Android APK'ları yüklüyoruz.
Tabii evet.
Yine bir Android işletim sistemi gibi ama Google hizmetleri yok. Ha, bazı şeylerin alternatifleri var. Mesela atıyorum Gmail'in kendi uygulaması yok ama içindeki e-posta uygulamasına Gmail'imi açabiliyorum.
Oradan açabiliyorsun, evet.
Google haritaları kullanmayacaksan Yandex haritaları kullanabilirsin veya Petal haritaları da kullanabilirsin.
Petal haritalar var, evet.
Ama mesela Google Drive çok yoğun kullandığım bir şeydi. Şu an burada kullanamıyorum gibi bir durum var.
Bunu emülatörle beraber kullanabiliyor musun peki Drive'ı?
Ya şöyle emülatörle onu denemedim. Emülatörde şeyde sıkıntı yaşayınca, İstanbul Kart'la birlikte sıkıntı yaşayınca bir daha o programı kullanmamaya karar verdim.
Ha.
Zaten biraz da şey geliyordu hani ya bu program ne kadar güvenilir diye sorguluyordum. Hala da İstanbul Kart uygulaması bu telefonda. Yükleme yapacağım zaman uğraşmayayım bir sıkıntı çıkmasın diye eski telefonumu bunun için kullanıyorum.
Abi yüksek ihtimalle yakın zamanda markete yeniden ekleniyor. Çünkü ben hatırlıyorum markette P40 Pro kullandığım zamanlarda market içerisinde İstanbul Kart uygulaması vardı.
Tekrar eklenecek. Hı hı. Evet.
Demek ki bir güncelleme oldu ya da başka bir şey oldu. Ondan dolayı şu an markette göremiyoruz.
Ya belki şu an böyle olumsuz özelliklerde girdik ama o kadar çok olumlu özelliği de var ki yani keşke şunlar da olsa müthiş olacak diyebileceğim şeyler var yani.
Bu yazılım tarafında aslında herkes tarafından bilindik detaylar.
Evet.
Hani bunu maalesef dile getirebiliyoruz.
Başka yaşadığın bir şey oldu mu? Benim bildiğim kadarıyla olmadı.
Bunun dışında bir sıkıntım olmadı. Onun dışında işte telefonla görüşmedir, internette gezinmedir, fotoğraf çekmedir. Zaten birazdan fotoğraf detaylarına dediğim gibi değineceğiz. Hani o tarafta inanılmaz akıcı bir deneyim var. 120 Hz kendini o anki uygulama kullanım yolunuza göre ayarlayabilen adaptif bir ekranı var.
Aynen.
O konuda kullanım konusunda inanılmaz bir deneyim yaşattı. OLED bir ekran var zaten.
Tabii. Şimdi şuna değineceğim. Yani diyorsun ki ben yazılım olarak şu an okeyim MIUI 12'ye. APK olarak her ne kadar Instagram'ı kursam, Twitter'da kursam da bu haliyle bana okey.
Eski telefonumu da hala belli şeylerde kullanmaya mecbur kalsam da şu an okeyim. Bu şekilde.
Mesela ne kullanıyorsun mecburi kaldığın ne var?
İşte mesela en başta İstanbul Kart uygulaması.
Yani,
Bazı yine böyle şifre uygulamaları, Google Authenticator haricindeki bazı şeyler yine eski telefonumda varken buraya geçiremedim.
anladım.
Uygulama yeni Android sürümünde çalışmıyordu. Kullanmaya devam ettiğim için hala bu telefonda duruyor. Onun dışında her şeyi yine burada kullanıyorum ama bazı şeylerde de insan bir ufak çekinebiliyor. Her ne kadar işte mesela bankacılık uygulamaları resmi olarak yer alsa da acaba bazı diğer uygulamalarda böyle üçüncü parti sitelerden indirdiğim APK yarın öbür gün bir sıkıntı çıkarır mı, bir veri sızıntısına neden olur mu diye kafamın bir ucunu böyle kurcalamıyor değil.
Aslında şimdi şöyle milyonlarca kullanıcı bunları deniyor. Hani bir sıkıntı olsa da yüksek ihtimalle Huawei'in biliyorsun petal aramalarda bunu sana söylüyor.
Evet. Hı hı. Tabii, tabii.
Bunu engelliyorlar ki YouTube'un başına gelen zaten bu oldu.
Hı hı.
Hani YouTube Vanced tarafında hani o engellendi mesela, sonradan o ihlali güncellemeyle çözdüler.
YouTube Vanced. Evet. Hı hı.
Yeniden kullanılabilir hale gelmiş oldu.
Ben mesela hiçbir şekilde o uygulamayı hala daha da kurmadım. Ben ne yapıyorum dersen Chrome kendiliğinden zaten buradan buraya geçirirken geçmişti. Chrome içerisinde benim YouTube'um açık. Oradan izleyeceksem izliyorum ki zaten telefonda böyle çok fazla yoğun telefon kullanıcısı değilim. Hani bütün uygulamaları, bütün işlerimi telefondan halleden bir insan değilim. Daha çok masaüstü bilgisayar kullanıcısıyım. Biraz daha eski kafayım o tarafta. Hani benim o kısıtlı kullanımımda bile bazı ufak böyle beni engelleyen noktalar olsa bile genel olarak yani %80, %90 memnunum diyebilirim yani.
Memnunum diyorsun. Yazılım tarafını yani o zaman kapatabiliriz.
Hı hı. Evet.
Şimdi gelelim abi ekran tarafına. IPS LCD bir cihaz kullanıyordum.
Gelelim.
P10 Plus'ta IPS LCD 5.5 inç büyüklüğünde bir ekran vardı.
Evet.
QHD bir ekran. P50 Pro modeline gelince OLED bir ekran karşına çıktı.
Evet.
Full HD çözünürlükte çözünürlüğün biraz düşmüş olsa da ekran boyutun büyüdü, 6.6 inç oldu.
Beni o çok şaşırttı. Seninle videoya girmeden önce de detaylara iyice bir yanlış olması diye üstünden geçiyorduk. P10 Plus'ın ekranın çözünürlüğü daha yüksek.
Evet, şöyle sizlere söyleyeyim. 1440'a 2560, 8'e 2700 diyelim biz ona.
2560. Burada 1228'e 2700 bir çözünürlük var. Piksel yoğunluğu olarak eski telefonum daha yoğun ama
Ama ekran küçük olmasından kaynaklanan bir nedeni de var tabii orada.
tabii onun da etkisi var ama burada da OLED panel olduğu için renkler inanılmaz net gözüküyor ve burada 60 Hz, burada 120 Hz olduğu için ya baya burada inanılmaz böyle akıcı bir şekilde ekranda geçişler sağlıyorum. Buraya döndüğüm zaman kasıyormuş gibi hissettiriyor artık.
İşte ben onu monitörlerde yaşıyordum mesela. Evde 144 Hz'lik bir monitörüm var.
Hı hı.
Daha sonrası dönüm telefonum 60 Hz. Böyle bakıyorum.
Ya şimdi mesela
Bir de ona bakıyorum.
Diyorum yok, bu iş olmadı.
Bilgisayar dünyasında mesela veya konsol oyunculuğu dünyasında 60 Hz istenen, arzulanan bir şey. Bilgisayar daha da açtık orayı ama ya mesela 60'a alışan bir göz 30'a döndükten sonra aa bu kasıyormuş gibi diyor.
Aynen, 60 FPS. <laughs> Aynen öyle bir durum var.
Aynısı 120'den 60'a geri döndüğünüzde de oluyor.
Aynen öyle.
Yani 120 Hz deneyimin tadını bir kere alıyorsanız tekrar 60'a dönemiyorsunuz.
Ha, ekran konusunda memnunsun anladığım kadarıyla.
Çok memnunum.
Şeyi sormak istiyorum. Şimdi 120 Hz'i belli standartlarda kullanabiliyorsun. Direkt 120 Hz, 60 Hz ya da adaptif modda.
Evet. Ben adaptif modda kullanıyorum.
Pil tüketimi açısından daha iyi bir deneyim.
Evet. Yani düşse bile anlamıyorum ki yani ne zaman düşer acaba? Çünkü bana her zaman akıcı geliyor ekran. Fark etmiyorum bile.
Orada şöyle bir durum var. İşte sabit durduğun anlarda, işte bir şey okuduğun zaman ya da normal arayüzlerde sana daha düşük hertz deneyimi sunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama senin artık akıcılığa ihtiyacın olduğun anlarda artık onu anlıyor telefon ve yapay zeka desteğiyle 120 Hz'e çıkmış oluyor.
Tabii.
Batarya tüketimini etkileyen bir şey. Bunu büyük ihtimalle 120 Hz'de kullansan tüm olacak şekilde daha düşük ekran süreleri alabilirsin.
Hı hı. Alabilirim. Yani şu an dediğim gibi çok yoğun kullanmıyorum ve genelde 2 günde bir akşamları telefonumu şarj ediyorum diyebilirim. Yani sen daha yoğun telefon kullanan bir insansın.
Anladım, okey. Ben <laughs> işim evet, ben ürünleri çok fazla incelediğim için çok daha yoğun kullanıyorum Tunahan'a göre. Yani ekrandaki şeyin şu: yeni bir cihaza geçtim ve geçtiğime değdi diyorsun ekran tarafında.
Hı hı. Evet. Yani ki orada kesinlikle, kesinlikle değdi.
Şimdi peki ekrandan sonra gelelim abi işlem tarafına. Huawei P10 Plus içerisinde Kirin 960 işlemcisi bulunuyordu. 16 nanometre üretim aşamasından geçmiş bir işlemci ve bu işlemciyle 128 GB depolama, 6 GB da RAM eşlik ediyordu.
O dönem için 6 GB bayağı iyi bu arada.
Ki gerçekten iyi. Sonrasında P50 Pro modeline bakıyoruz. Burada karşımızda 256 GB depolama alanı ve 8 GB RAM eşlik ediyor.
Evet.
İşlemcimiz de Snapdragon 888, yeni güçlü bir işlemci. 2017 modelden yeni telefona geçtin.
Hı hı.
İşlemci olarak farkı hissettin mi? Bence hissetmişsindir.
Şöyle hissettim. Tabii her telefonu ilk aldığımızda çok akıcı oluyor ama özellikle son bir senedir falan bazen donmalar yaşayabiliyordum. Mesela P10 Plus'ta bayağı böyle saate bakacağım.
P10 Plus'ta.
Güçe basıyorum. Ekran gelmiyor veya tuş kilidini açıyorum. İkonlar gelmiyor. Arka plan görüntüsü yüklenmiyor. Siyah kalıyor böyle.
Yavaş yavaş gelin.
İşte kapatıp bir daha açmam gerekiyor. O tarz sıkıntılar yaşadığım oldu. Ama burada şu an öyle bir şey yok.
Abi.
P50 Pro'da.
Şimdi bu işlemcimiz 16 nanometreydi. Şimdiki işlemci 5 nanometre ve daha düşük güç tüketimine sahip ve daha iyi bir işlemci.
Evet.
Bu üründe nasıl bir deneyim yaşadın? Yani hızı direkt hissettin mi geçiş yaptıktan sonra?
Hem hızı hissettim hem sıcaklık hissetmemeye başladım. Eskiden mesela P10 Plus'ta bir oyun oynadığın zaman veya yoğun bir tüketim yaptığın zaman ekran parlaklığını falan açtın diyelim. İnanılmaz böyle telefon ısındığını hissediyordun. Hatta yazın falansa ya şu telefonu bir mermerin üzerine koyayım da biraz soğusun bir şey olsun diyordum.
Ha, o derece diyorsun.
Yani o sıcaklık bana direkt geçiyordu böyle. Hani insanların sıcaklığın geçmesi güzel bir şey ama telefondan bana sıcaklık geçmesi güzel değil. Bu telefonu kullanırken hiçbir zaman ısınmaya dair bir emare almadım yani. Böyle P10 Plus aynı işlemleri yaparken elimde daha sıcak duruyordu. Daha sıcak çalışıyordu.
Anladım. Yani geçişin faydalı olduğunu düşünüyorsun işlem tarafında da.
Faydalı oldu. Evet, yani aynı işlemleri yaparken hiç neredeyse yorulmayan bir telefon var.
Huawei P50 Pro deneyimi o zaman senin iyi bir şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim kamera tarafına.
Evet.
Biz kamerayı seninle beraber çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. İşimiz gereği çünkü içerik üreten insanlarız. Fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. P10 Plus'ın kamera özelliklerini sizler şu an ekranda görüyor olacaksınız. P50 Pro'nun kamera özellikleri de ekranda yer alıyor. Buradaki en büyük fark abi bence kamera çözünürlüklerinde olacak. P50 Pro'nun kamera çözünürlükleri çok daha yüksek ve P10 Plus'a şaşırdığım bir nokta şu.
Kesinlikle.
OIS desteği var o zamandan, 2017 yılından.
Evet.
Hani şimdi bazı kullanıcılar şey diyebilir. Evet, o zaman iPhone X'te vardı, onda da OIS desteği vardı ama Huawei P10 Plus o zaman için Türkiye'de çok meşhur olan bir cihaz değildi. Yani evet, Huawei aynen öyle.
Evet. Huawei o kadar bilinmiyordu.
Hani öyle bir durum vardı. Şimdi Huawei kullanıcıların, belki Huawei sevenler de yeni öğreniyordur bu detayı. Bu tarz duruma baktığımız zaman P10 Plus gerçekten iyi bir cihazmış yılına göre.
Yani dediğim gibi fotoğraf tarafında çok iyiydi. Tek eksi video çekerken aynı performansı alamıyordu. Yani fotoğrafta ne kadar iyiyse videoda da o kadar sıkıntı çıkarabiliyordu. Özellikle de gece, karanlık, işte konser tarzı atmosferlerde demin de bahsettiğim gibi.
Anladım.
Ama P50 Pro'ya geçtiğin zaman ya zaten böyle DxOMark skorlarına vesaire de baktıysanız şu an hani tepede ilk iki sırada olması lazım.
Ya olan cihazlardan bir tanesi, evet.
Yani cihazlardan biri böyle hani iPhone 13 Pro Max'lerle işte Samsung S22 Ultra'larla kıyaslanan bir cihaz. Hani kesinlikle bir kalite farkı var geçiş yaptığım zaman ama P10 Plus da dönemine göre gayet iyiydi.
Hakkını yememek lazım diyorsun yani.
Kesinlikle hakkını yememek lazım.
Bu <laughs> geçmiş.
Ama iyi ki de P50 Pro var.
Şimdi P10 Plus'ın arka kamerası var 4K 30 FPS video çekebiliyordun. Ön kamerası de 1080 30 FPS video çekebiliyordun.
Evet.
P50 Pro ile beraber 4K 60 FPS video çekebiliyorsun. Hem ön hem de arka kamerayla beraber.
Evet, evet.
Bu 60 FPS'teki 4K yüksek çözünürlükteki videoyu kullandın mı? Ne hissettirdi sana bu kısım?
Ya bir kere her şeyden önce detaylardaki farkı, bir de renk doğruluğunu yani görmeye başlıyorum. Normalde P10 Plus'ta bir fotoğraf çekerken aklımda şunu geçiriyordum. Ya ben bunu işte Photoshop'a atarsam bakıyorum işte o mekandaki yeşile bakıyorum. Telefonun çektiği yeşile bakıyorum. Ton aynı değil. Diyorum ki ben bunu sonra editlerim. P10 Plus'a nazaran P50 Pro'ya geçtiğimde bir mekana bakıyorum mesela. Ben gözümle ne görüyorsam neredeyse ona çok yakın, hatta benim tabii göremediğim kadar <laughs> detaylara da girebiliyor telefonun kamerası. Öyle olunca hem ön kamerada hem de arka kamerada renk doğruluğu daha yüksek fotoğraflar elde edebiliyorum ki bu arada renk doğruluğunu bazen insanlar daha satüre, daha canlı renklerle karıştırabiliyor.
O yapay zekanın biraz karıştırdığı bir nokta.
Kesinlikle öyle aşırı canlı, aşırı doygun değil. Gerçekte olması gereken neyse ona daha yakın ki bu da benim tercih ettiğim.
Samsung cihazlara çok fazla karşımıza çıkan bir şey. Bütün incelemelerde söylüyorum.
Çok da yanıltıcıdır. Yani insanlar bazen daha canlı gördüğü rengi bu telefon daha iyi görüntü çekiyor diyebilirler.
Çekiyor.
Halbuki her zaman daha canlı olan daha iyi değildir. Daha doğruya yakın olan Bazen daha soluk bile gözükse aslında daha gerçekçi olandır diyelim.
Abi şimdi şöyle, bu cihazda OIS desteğimiz var. Video çekerken kullandın mı bu desteği? Yani hiç koşulu tarzda bir video yaptın mı?
Koşulu değil de zıplamalı hoplamalı durumlarda kullandım ve gayet memnun kaldım. Kamera donanımıyla çok ön plana çıkan bir cihaz olduğu için hani yakın çekim, uzak çekim, zoom, normal 1x, 5x, 10x hani hangi açıda olursanız olun. Tabi bu arada kamera değişimleri oluyor. Mesela şeye alışamamıştım. Arka plan çok büyük ya.
Hı hı.
Elimi şöyle tutuyorum. Bazen yanlışlıkla sensörün üzerindeyim.
<chuckles> Parmağın geliyor.
1x'teyken sıkıntı yok ama 10x'teyken mesela alttaki kameraya geçiyor. O zaman parmağımı görmeye başlıyorum. Hemen çekiyordum. Öyle bir ufak adaptasyon süreci yaşadım ama zaten çektiğim fotoğrafları da ekranda görüyorsunuz. Yani ben gayet memnun kaldım hem fotoğraf hem video performansı olarak.
Gece fotoğrafları hakkında neler düşünüyorsun? Şimdi Huawei biliyorsun çoğunlukla gece fotoğraflarıyla ön plana çıktı.
Yıllardan beridir.
Ki bu cihazda da Leica kamera alıyor. P10 Plus'ta da Leica kamera alıyor. Ama son zamanlardaki o gece performansı gerçekten çok dikkat çekici. Yani geceyi gündüze çevirebilen bir yapay zeka sistemi var Huawei cihazlarda.
Ve en önemlisi de şu, bazen mesela geceyi gündüze çevirmek tabiri bir nokta doğru ama bazen o kadar parlaklaştırıyor ki görüntüyü bu tarz yapay zeka düzeltmeler. O video gecenin videosu değilmiş gibi veya gündüz fotoğrafıymış gibi veya videosuymuş gibi gözüküyor.
Hı.
Gece olduğu hissinden ayrılıyorsun bu sefer. Burada daha doğal bir hissiyat var. Yani bir gece videosu çektiysem veya gece bir fotoğraf çektiysem gerçekten onun bir gece çekildiği anlaşılıyor. Öyle aşırı bir parlatma, işte binalara böyle aşırı bir ışık vurması gibi bir durum söz konusu değil. Doğalda neyse ona daha yakın. Yani en önemli nokta bence o zaten.
Anladım.
Yani daha canlı değil, daha doğala yakın.
Sen buna zaten önem veren birisin.
Benim için öncelik o.
Yani şunu diyebiliyor musun? İyi ki geçmişim kamera tarafı için.
Kamera için de kesinlikle derim iyi ki geçmişim.
İyi ki geçmişim.
Ha, başka bir telefon da olsa, yani bir sene öncesinin bir telefon da olsa yine iyi ki geçmişim derim. Çünkü şu an hani Android tarafında da iOS tarafında da baktığın zaman güncelde yani piyasadaki bütün telefonlara baktığında kamera olarak en iyi paketlerden bir tanesi.
P50 Pro evet kesinlikle öyle.
Yani o konuda herkes memnun kalacaktır diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. P50 Pro'nun hatta uzun bir süre ben de kullandım. Videosunu da çektim. S22 Ultra ile kıyaslamasını da çektim. Gerçekten çok güzel fotoğraflar ortaya çıkabilir.
Ki orada S22 Ultra'nın da zoom'u çok iyiydi ama.
Zoom'u çok iyi.
Yani burada Huawei özelinde biraz konuşuyoruz ama hani hakkını yemeyeyim.
Orada yapay zeka da biraz işin içine giriyor.
O da çok iyi bir telefon.
S22 Ultra gerçekten güzel. İncelemesi de çok yakında yayınlanmış olacak. Belki videodan önce yayınlanmış olur.
Bayağı detaylı bir inceleme geliyor.
Evet, çok uzun bir inceleme geliyor. Şey soracağım. Ön kamerayı yoğun bir şekilde kullandığın oldu mu hiç?
Tabii selfie'ler çektik arkadaşlarımızla işte böyle buluştuğumuz ortamlarda. Ve yani
Doğal var değil mi? Hani çok yüz güzelleştirmeyi kapattıktan sonra aslında daha doğal fotoğraflar çekiyorsun.
tabii. Ya kesinlikle öyle. Bir tek hani o da bütün kameraların sıkıntısı. Hani o geniş açıyı aldığın zaman ister istemez yanlarda bir genişleme oluyor yani.
<chuckles> Evet.
Ona yapacak bir şey yok. Belki zamanla teknolojinin ilerlemesiyle o sensörlerde de yenilikler getirilir ama Öyle durumlarda bazen en köşede kalanlar biraz böyle yüzleri genişlemiş falan acayip şekillerde çıkabiliyorlar.
Ona ben artık alıştım abi. O çünkü çoğu cihazda olan bir şey.
Ona yapacak bir şey yok. Hı hı.
Hele arka kamerada denk geldiysen vay haline uzaylı gibi görünüyorsun.
Yani.
Ön kamerada senden tam puan aldı diyebiliyoruz o zaman.
Hı hı. Evet.
Gelelim hoparlör tarafına. Bu cihazların ikisinde de stereo hoparlör var.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Yani burada da stereo hoparlör vardı. P50 Pro'ya geçtin. Nasıl bir fark hissettin burada?
Ses seviyesi daha yüksek ve daha detaylı.
Daha detaylı.
Kesinlikle daha detaylı. Ya burada da bir ses alıyorsun, yani memnun kalıyorsun ama P50 Pro'ya geçtiğin zaman sesin biraz daha güçlendiğini ve detayların daha belirgin olduğunu hissediyorsun. Ya böyle hani crispy diyesim de geliyor, yabancı bir tabir olacak ama hani daha böyle detayları hissediyorsun. Hani o da daha tatminkar bir performans veriyor insana günün sonunda.
Anladım.
Özellikle de böyle yüksek kalite müzik dinlemeyi seviyorsanız her ne kadar tabii kulaklıkla işte daha iyi ses sistemleriyle, kulaklık amfileriyle çok daha yüksek performans alabilirsiniz ama telefonun kendi üzerinden çıkarttığı ses açısından kıyaslarsak hem daha yüksek hem daha güçlü hem de daha detaylı bir ses var.
Ki Tunahan öyle. Hoparlör konusunda da iyi ki geçmişim diyebiliyorsun.
Derim.
Şimdi arkadaş yanlış anlaşılmasın. Bizler burada 2017 yılında çıkmış bir cihazı yeni bir cihazı kıyaslamıyoruz.
Hı hı.
Biz burada Tunahan'ın yaşamış olduğu deneyimler üzerinde bir kıyaslama yapıyoruz. Hani bunu söyleyeyim. Çünkü buraya biz her ne kadar farklı bir cihazla koysak aynı şeyleri söyleyebilecek kıvamda ama burada biz bu cihazlar üzerinde konuşmayı tercih ettik.
Evet.
Geldik en önemli noktalardan bir tanesine. Bataryaya. Huawei P10 Plus içerisinde 3750 mAh büyüklüğünde 18 Watt'lık hızlı şarj destekleyen tip C'den şarj olabilen bir batarya varmış.
Evet.
P50 Pro içerisinde de 4360 mAh büyüklüğünde 66 Watt'lık hızlı şarjı destekleyen ve kablosuz olacak şekilde de 50 Watt hızlı şarjı destekleyen bir batarya bulunuyor. Yine tip C üzerinden şarj edebiliyoruz. Adaptörümüz cihazın kutusundan çıkıyor. Bazı markalar gibi yapmamış Huawei.
Önemli bir detay.
Kutudan hala onu çıkarmamışlar. Yani çıkarma yanlış anlaşılmasın. Telefon alıyorsunuz, kapağı çıkardığınız an orada adaptörü görebiliyorsunuz. Ne düşünüyorsun abi?
Ya 66 watt hani benim için ilk şarjda şaşırtıcı olmuştu.
<laughs>
Ben telefonu şarja taktım. Geldim bir döndüm baktım ne ara bu kadar oldu gibisinden. Çünkü hani diğer tarafta 18 watt var. Hani diğer telefonun adaptörüyle yaptığı şarjı ben bu telefonda kablodan daha fazlasını alabiliyorum. Hani sırf kablolu şarj ettiğim zaman bile hani o açıdan tabii ki de memnunum ki şu an piyasada artık böyle 120 watt hızlı şarjların konuşulduğu böyle 18 dakikada %100 şarja ulaşma gibi şeylerin konuşulduğu bir dönemdeyiz.
<laughs> Anlıyorum. Evet. Çinlilerin yaptıkları.
Hani 66 watt'a geçiş ciddi bir şekilde kendini hissettirdi.
Burada şöyle bir detayımız var. Şimdi Huawei P10 Plus 18 Watt'lık bir hızlı şarj var diyoruz ama 18 Watt hala şu an sektör içerisinde orta segment cihazlarda kullanılan bir değer. Hani çok eskimiş gözüyle bakılmaması lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi sen mesela şu an orta segment bir cihaz alsın, ortalama 18 Watt ile 25 Watt arasında bir değerli bir şey alacaksın.
Hı hı.
66 Watt'ı geçtin ve diyorsun ki aman tanrım.
Ya 18 watt'tayken atıyorum prizden 1,5 saat sürüyorsa şarj şu an herhalde 35 dakika falan sürüyor. Tam hesaplamadım ama aşağı yukarı o civarlarda %85-90'lara rahat rahat geliyorum.
Tabii ondan sonra bir yavaşlatma süreci oluyor. Bunu bir saate doğru tamamlayabiliyor tabii.
Ki zaten ondan sonrası pek tavsiye edilmez hani bataryanın uzun ömürlü olması açısından. Ben de genelde böyle %100'e kadar dolmasını beklemeyenlerdenim. Böyle %93-95 oldu mu çekerim.
Ben gece yatıyorum abi. O zaman takıyorum. Sabah uyandığımda full olmuş oluyor.
Hatta vaktim varsa mesela atıyorum hafta sonu evdeyim. Telefonda şarjım az. Hiç öyle hızlı şarjla uğraşmıyorum. Bayağı monitörden bir tip C kablo çektim.
<chuckles>
Orada 4-5 saat yavaş yavaş şarj olsun böyle.
Yavaş yavaş şarj.
Kısık ateşte.
Şey diyeceğim Tunan. Ekran süresi hakkında ne düşünüyorsun? Yani uzun kullanım yaptığın zaman bir gününü çıkartabiliyor mu cep telefonu? Şöyle düşün. Sabahki bir senaryonu bize anlat.
Hı hı.
Sabah kalktın, ne yapıyorsun? O işe gidiş sürecini falan bir anlatabilir misin?
Sabah kalkıyorum. Bayağı giyiniyorum. Kahvaltımı <laughs> yapıyorum ve çıkıyorum.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Hani telefonla çok uğraşmıyorum. Bir tek işte akıllı saatten dolayı hani uyandığımda hemen bir bakıyorum kaç saat uyumuşum. Hemen Huawei sağlık uygulamasına bakıyorum işte ne kadar derin uyku, ne kadar REM uykusu falan. Onu bir kontrol ediyorum. Sonra yolda artık otobüse motobüse kendimi attıktan sonra neler olmuş hemen bir mailleri kontrol. İşte spor dünyasında ne olmuş, Discord'da arkadaşlarım ne yazmış falan. Ufak bir gündemi gözden geçiriyorum. Ofise geldiğim zaman çoğu zaman işim bilgisayar başında ama işte WhatsApp web mesela sürekli olarak bağlı. İşimi oradan halletsem de sonuçta bir bağlantı kurduğu için o da etkiliyordur diye düşünüyorum. Molalarda falan arada bir belki Instagram'a giriyorum. Bu arada işe giderken ve gelirken yaklaşık günde 2 saat falan sürekli Spotify'da müzik dinliyorum.
Bluetooth bağlantısı sayesinde.
Evet, Bluetooth bağlantısıyla birlikte kablosuz kulaklıkla. Evde de yine bazen ara ara yani toplamda gün içerisinde 3-4 saati belki hani tam süre olarak geçmiyordur ama hani benim kullanımımı rahat rahat karşılıyor. Daha uzun sürdüğü zamanlarda işte bu etkinliklere gittiğimizde, fotoğraf çektiğimizde zaman da yani günün sonunu çok rahat görüyorum.
Yine şarjın oluyor.
Dediğim gibi çoğu zaman ikinci günün sonunda şarj ediyorum telefonu.
Anlıyorum.
Yoğun kullananlar belki bir günde de şarj edebilirler ama günün sonunu rahatlıkla çıkartabilir. Yani güne %100 şarjla başladıysan rahatlıkla günün sonunu getirirsin. Fotoğraf, video vesaire çeksen bile. Ama tabii PUBG manyağıysan böyle saatlerce oynuyorsan o zaman tabii.
Anladım. Saatlerce oynayacaksan tabii orada bir kullanım şeyine göre bir alacağın ekran süresinde değişiklik yaşanabilir ama sen şey diyorsun.
Ben aşırı yoğun telefon kullanan bir insan değilim. Bana 2 gün yetiyor, öyle söyleyeyim.
Hani normal bir kullanıcı da bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor ki zaten biz bunu incelemesinde söylemiştik.
Hı hı. Evet.
Evet Tunan, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Umarım sizler için de faydalı olmuştur.
Umarım faydalı olmuştur. Şu an sana direkt şu soruyu soracağım. Keşke daha önce geçseydim dedim mi?
Dedim ama bir yandan da içimde bir ukde var. Ya keşke Google servisleri olsaydı. Yani onun eksikliğini çok fazla hissediyorum.
Ona yapacak bir şey maalesef şu an yok.
Yani telefonun bu kadar bir sürü güzel özelliğini sayıyoruz. Ama o öyle bir şey ki yani bazıları için telefon almama sebebi. Ne yazık ki.
Evet, maalesef maalesef.
Yani ben eski telefonumu da hala yanımda tutuyor olmasam Belki de geçmezdim. O kadar söyleyeyim. Çünkü bazı ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum. Belki bunun muadili bir Xiaomi veya işte Samsung başka bir modeli düşünebilirdim. Ama şu an bu şekilde ilerlemekten, bunu da bir şekilde çantamda nasıl aman yer kaplamıyor diyerek taşımaktan da memnunum yani. Öyle söyleyebilirim. Ama umuyorum ki İstanbul Kart uygulaması da tam destekli bir şekilde gelir.
Geldikten sonra ben tamamıyla P50 Pro'ya dönerim diyorsun.
Ve belki yarın öbür gün Çin'le Amerika'nın arası biraz daha düzelir de şu ambargolar kalkar.
İnşallah, <laughs> inşallah.
O zaman bu kadar güzel özelliklere sahip bir telefonda hiçbir sorun olmadan bunu da artık at gitsin <laughs> yaparak hayatıma devam edebilirim.
Yani şu an için memnunsun, geçiş yaptığın için mutlusun.
Kesinlikle. Evet.
İstanbul Kart uygulaması gelse bunu ben kenara koyarım ve devam ederim diyorsun.
Yani bütün ya şu telefonu konuşuyoruz, derdimiz Akbil. Yani böyle bir ortamda.
Evet, maalesef. Yani Akbil orada maalesef Akbil basarken arkanda insanlar artık hadi git, hadi git diye bekliyor yani.
<laughs> Ve tabii Google servisleri.
Öyle bir durum söz konusu. Yeniden teşekkür ediyorum verdiğim bilgiler için.
Rica ederim.
Umarım
Ben de böyle bir proje vasıtasıyla bu telefonu kullanma fırsatı bulduğum için, bu böyle bir projeyle bana geldiğin için sana teşekkür ediyorum.
rica ediyorum, rica ediyorum. Bu tarz videoların devamları gelecek. Farklı farklı çalışma arkadaşlarımla bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Sizler bu değişim hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu arada bu video sponsorlu bir video değil. Tamamıyla objektif bir şekilde bütün deneyimlerini sizlere anlatmış olduğu Tuna.
Bunu aslında keşke en başta da söyleseydik. Çünkü video buraya kadar izlemeyip de kesin bu tarz yorumlar yapanlar olacaktır.
Başına o zaman bir sponsorsuz uyarısı diye eklemiş oluruz.
Yazalım. Yazalım.
O zaman biz ufaktan kaçalım. Kendinize <laughs> çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.